Tabii ki bizi yermek isteyen arkadaşlar var. Mesela bir dernekten bize bir hediye gelmiş. Arka fona da Atatürk'ümüzün ve Türk bayrağını fon olarak koymuşlar. Hediye olarak gelmiş. Biz de hediye alıp oraya koymuşuz. Bir kızımız bizi ziyarete gelmiş. Adasu diye. Gerçekten özel bir yetenek. Fotoğraf çekilince sadece Atatürk kısmı gözükmüş. Üst tarafta da genel başkan gözüküyor. Yani fotoğraf şu. Bakın ben burada oturuyorum. Kızımız burada. Burada da o bize gelen hediyede sadece Atatürk gözüküyor. MHP'li vekil CHP zihniyeti diye tweet atıyor. Diyor ki Kemal Bey'i yukarıya asıyorlar, Atatürk'ü yere indirmişler. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi işin orijinali şu. Atatürk bizim makam odamızın arkasında. Gelen hediye belli. Aslında benim fotoğrafım. Şimdi bu bilerek ve isteyerek yapılmıyor. Ama şimdi bu vekili aradım ben. Dedim ki vekilim yanlış anlama var. Bunu düzeltmek lazım. Size de fotoğrafları atıyorum. O mesajlar da telefonumda. 2 gündür tık yok. Şimdi buradan cevap veriyorum. Bu ülkeyi sevmek, bu ülkeyi korumak, bu ülkede Atatürk'ten yana olmak, bu ülkede Cumhuriyet'ten yana olmak, devrimlerden yana olmak lafla olmaz. Yürekle olur, vicdanla olur, ahlakla olur. Madem bu kadar bu değerlere sahipsiniz, madem bu kadar eleştiriyorsunuz, bu ülkenin kozmik odasına girildiğinde gıkınız çıkar. Laik eğitim tahrip edilirken gıkınız çıkar. Kamu kurum ve kuruluşlarından TC kaldırılırken gıkınız çıkardı. Tank palet satılırken gıkınız çıkardı. Ve yarın paylaşacağım. Aynı vekille olduğumuz ortamda konuşmamı paylaşacağım. Benim ne söylediğimi, vatandaşa ne dediğimi orada kendisi dinlemişti ama bir daha dinlemesinde fayda var. Bir anlama eksikliği var. Ama bir daha duyurayım ona. Bu ülkenin bölünmez bütünlüğüyle ilgili, bayrakla ilgili, Cumhuriyet'in kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili kafasında, zihninde ve zihninin bir yerinde, arka planında bir problem olan her adamın Allah belasını versin. Bu kadar açık. Ve biz yakamıza taktığımız o altı oku Mustafa Kemal'den alıyoruz. O meseleyi de sizinle tartışabilecek hiç halimiz yok. Yaptığınız bu algı da gelirsin ayaklarınıza dolanır. Siyasi nezaketten bile uzak bir işlem bu yani.